Hayvanların üzerine sinek gelmesin diye sinek ilacı yapıyor arkadaşımız. Her 10 dakikaya geçiyoruz böyle. Müşterilerimiz burada beğendi mi hani içeri girmeden 37, 31, 50 dışarıdan beğeniyorlar. Biz yanına kadar getiriyoruz.
Ya kolay seçim olsun diye.
Kolay seçim olsun. Artı kurbana kadar burada bayrama kadar durduğundan numarasını biliyor. Karışıklık olmuyor. O yüzden numaralandırdık.
Hayvanın çok sevdiği, insanın karpuzu sevdiği gibi hayvan da bunu sever abi. Yonca.
Doğal diyorsunuz değil mi?
Doğal, direkt doğal. Sıfır katkı.
Bunlar peki hepsi bunlarla mı beslendi?
Hepsi bunlarla. Bunlarla besleniyor. Normalde bir de geziyorlar Ege'nin dağlarında. Nanedir, kekiktir. Yaylımda onlarla besleniyorlar. Organik besi. Lokum gibi hayvan.
En büyük sıkıntımızı anlat.
Kimse pişman olmaz.
Yeri kimse bilmemesi.
Satış yok. Bir de su sıkıntısı var burada.
Su sıkıntısı.
Evet, su yani hayvanlar susuz kalıyor burada yani. O var, başka söyleyecek bir şey yok.
Nereden geliyor bunlar abi?
Bunlar Van'dan geldi.
Van'dan.
Evet. Su tankerle geliyor. Yani bazen ölene kadar sular, hayvanlar susuz kalıyor yani burada.
Tamam.
En büyük sıkıntımız kimse yere binmiyor. O yüzden belediyeden reklam yapılmasını rica ediyoruz. Ve tabii sizden de. Sayenizde olacak inşallah. Doğal besi de, doğal besi.
Organik yoncayla bakıyoruz bak. Görüyor musun? Organik yoncayla bakıyoruz. Girip de şeyden almasınlar, Migros'tan sanal kesim yapmasınlar. Gözü göre göre canlı hayvan alsınlar buradan. Kurbanların iadesi zaten peygamber pazarlığı. Pazarlık yaptı mı adam dövüş dövüşü pazarlık yapacak kurbanlığa. Sanal kesimden kurbanlık olmaz. Kabul olmaz zaten.
Bak böyle otun içinden şey yapıyorlar çekip.
Bu sene hayvan arkadaşlar bazıları 3 istiyor, 3200 diyorlar. 3500, 2500 diyorlar ama biz bütçemize göre uygun.
Arıyoruz.
Ne almayı düşünüyorsunuz abi?
Yok, koçlardan bir tanesini almak istiyorum da.
Hangisini beğendiniz siz abicim?
Sen bir.
Aynen, siz beğenin bir tane, ben sizi çıkartayım buradan bir tane. Olur mu abicim?
Sen ne dedin kardeşim?
2027 derim ben ya.
2,5. 2,5.
Uğraşma. 2,5 lira olmaz abi.
Olur lan.
Olmaz abi.
Lan olur. Olur.
Abi olmaz.
Bak.
400 yapsa kesin parası ayıracağım ya.
Dayı sen buçuğu versi bir
Oo, kesin parası nasıl olur mu abi ya?
Aa. Bak hele.
Kesin ücreti vereceğiz daha.
Buçuk yap bunu sen ya.
Buçuk olmaz abi ya, zarar eder ya.
Bak olur lan.
Zarar eder abi ya.
Vay.
dayın iyi adam benziyor lan.
2400 lira oldu mu?
Buçuk.
2,5, 2,5 alan satan. Abin dedi gibi 2,5, 2,5.
Hayırlı olsun bak.
Hay.
Abi kesin de işinde mi söylüyor?
Ben kesin parası vereceğim oraya. Kasaplar kesiyor.
Kesim, kesim dayından.
Ha kesin ben değil bak, onu söylüyorum yani.
Tamam dedim ben işte 2400 lira oluyorsa götüreyim.
Hayır, 2,5, 2,5.
Hadi ayrılın hadi.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun bana.
Amca hayırlı uğurlu olsun. Allah hayrını kabul etsin.
Sağ ol canım, teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol.
Amin cümlemize.
Allah razı olsun.
Size de hayırlı olsun.
Allah'ım herkese nasip eylesin.
Hayırlı satışlar size de.
Sağ olun abi.
Allah razı olsun. Onu işaretleyin de numarasını yazayım.
Onu işaretleyelim. Mustafa adam da moya.
11.30'da başlıyor, 12, 13, 14'e kadar gidiyor. 14'e kadar gidiyor. 400 tane mesela mala göre de 450 kilo atıyor canlı, 500, 600, 650, 700'e de var.
Reklamımız yok. Yani belediyemiz bir anons hala geçmedi büyük bir ihtimalle. Çarşıya indiğimde hayvan getirdik dediğimiz an kimse bilmiyor buranın yerini. Bilmediği noktada bizim satışlarımız yavaşlıyor bu durumda. Herkes Migros, Tansaş gibi büyük firmalarda alışveriş yapmak zorunda kalıyor. Tanıtım olmadığı için mi oluyor artık, nasıl oluyor biz de bilmiyoruz yani.
Fiyatları ne kadardan başlıyor?
1,5'la 3.000 lira arasında değişiyor fiyatlar. Yani kilosuna göre. Kilosu 35-40 lira civarında oynuyor canlı faskül kilosu. Bizler de yapıyoruz. Belediyenin sunduğu arkadaşlarımız var. Onlar da yapıyor. Yani hijyen bir şekilde kurbanı güzel bir şekilde kesiliyor. Paketleniyor.
Evet.
Müşteriye veriliyor.